Evet. Dalganın gelişini izleyin. üç metre, iki metreye düştü, bir metreye düştü ama hızlı geliyor şu an. Ana, ana, ana. <laughs> Eksi bir derece. Buz gibi buz. Kumundan belli. Kopkoyu kumu var. Şuraya bak, açılan plaja bak. <laughs> Oha. Oy ana. Vay. Al, al doktor. Çok soğuk. Bu ne lan? Bu burada denize girenin aklını öpeyim ben lan. Ama yok, çok güzel şey oluşuyor burada. Ne diyorlar ona? Boşluk alan oluşuyor. Gerizekalı fotoğraf çektireceğim diyor, koşuyor suyun içinde. Çok soğuk, çok soğuk. Anay çok soğuk. Oha. Oha. Şu çekilene bakar mısınız geri ya? Yani en az elli metre gidiyor yani. Oh, bu çok kuvvetli geldi. Bu çok kuvvetli geldi. Beni de götürüyor. Ah. Çünkü dalgalardan belli kuvvetli geldi. Bak ne güzel şey yapmışlar buraya. Benim gibi mal girerse buraya diyor. Ayağını yıkasın diye şey koymuşlar. Terlikle geldik ya biz bir de. Burada ayağını yıkattırıyorsun. Tamam mı? Buraya kadar gelin de ayağımı yıkayayım lan. Evet, buraya geliyor mu? Bitti. Tam ayağımın dibinde bitti. Arkadaşlar, deniz çok tuzlu. Onu söyleyeyim size. Ve çok soğuk. Ee, soğuk olmasının sebebi burası ee, Kaliforniya soğuk su akıntısının olduğu bir bölge. Yani e, şöyle söyleyeyim, tepeden baktığınız zaman Amerika'dan aşağı doğru Güney Amerika doğru indiğiniz zaman sağ tarafınız olan okyanus Kaliforniya akıntısı var burada. Yani soğuk su akıntısı. Tam tersi Kuzey Kutbu'nda şey e,
Péscala, péscala, tú puedes, corre, corre, Aria, corre.
şey Kuzey e, Avrupa'da yani Norveç veya e, Finlandiya, İsveç, Danimarka, bu taraflar genelde kutuba yakın olduğu için o taraflarda şey olur. Ne diyorlar ona? Ee, soğuk olur. Evet, soğuktur ama tam tersi bu sefer denizi sıcaktır. Sebebi niye? Gulf, Gulf Stream akıntısı vardır orada. Yani dünyayı dengeleyen Rabbim öyle bir şey yapmış ki Dünyayı dengeleyen, kutup kutup olsa, suyu da soğuk olsa size şöyle söyleyeyim, dünyanın dengesi değişir. Bir yer sıcak, bir yer soğuk olur. Bir yer, orta kısım yaşanılacak bir yer olur ama e, diğer yerler çok kötü kavrulacak yer olur. Diğer yerlerde çok soğuk yer olur. Rabbim öyle bir denge vermiş dünyaya. Yani bu sistemin amacı Kuzey Kutbu'nu ılıma, ılıman hale getirmek. Olay bu. Öyle söyleyeyim size. Burada da çok sıcak olduğu için kara, yani otuz beş derece falan, otuz dört derece. Çok da sıcak değil bana göre ama bana göre çok sıcak değil ama ee, şöyle söyleyeyim, buraları bakın göz gözü görmüyor ileride. Bunun sebebi ee, denizden gelen bir ferahlık. Rüzgar, yani pervanenin önüne buz koyup böyle üfler ya, böyle buhar gibi gider. Öyle o şekilde kıyıya geliyor bu. Yani diyor ki deniz, ben e, aşırı soğuk bir şeyim. Karada sıcaksa ortası buharlı bir yer olsun. Öyle yani düşünün. Onun için orası buharlı. Ve çok da güzel bir görüntüsü var. Şu denizin çekilmesine bakar mısınız? Yani elli metre yakın çekiliyor. Gelen bu dalga çok yüksek gelecek büyük bir ihtimal. Ya ben anlamıyorum. Burada insanlar nasıl yüzüyor ya? Denize oturursun bakarsın. Niye bakmaya geleceğim ben bu denize ya? Güneşlenmeye gelirsin de denize girme nasıl geliyor? Ya buz gibi ayağım dondu anasını satayım. Sıfır derece ya. Isınmaya da ısınmıyor hiç. Bilmiyorum. Aa, şu dalgalara bakın siz. Uf, üç metreyi de geçti. Bazen yüksek dalgalar geliyor. Bazen düşüyor. Değişiyor yani. Evet. Bir dalga daha vuruşunu göreceğiniz. Evet. Evet. Burası sörfçülere göre değil. Niye değil? Dalgalar değişiyor. O arkadaki gelen büyüktü. Evet. Çok da güzeldi. Bak ta arkadan gelenler de var. Of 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 of. Of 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 bak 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 bak. Dönüyor dönüyor gidiyor bak böyle gidiyor, bitti. Dalga birbirini kırdı yani. Ama bu kıyıya yüksek gelir. Çok güzel görüntüsü var ya. Yani insan böyle sandalyeye koy buraya, su ayağın değmesin yeter ki. Böyle otur izle, serinli ferahlığı gör. Böyle bir ferahlık da yok yani. O kadar da keyifli. Arkan yanıyor, ön tarafın buz gibi esiyor. Öyle düşün yani. Neyse bizim benimkilerin yanına gideyim. Bunlar mallar kavrulmaya gelmişler buraya. Ben denize girmeye diye gelmiştim ama denize girecek gibi değil. Eğer girerlerse video çekeceğim, görürsünüz. Görüşmek üzere, bay bay. Şimdilik.